Maide suresinin 16. ayeti kerimesi hep yanlış açmışlar buraları. Rızasını arayan Allah onunla kurtuluş yollarına götürür. Rızasını arayanı Allah onunla kurtuluş yollarına götürür. Ve onları gelelim. Ve onları iradesiyle karanlıklardan aydınlığa çıkarır, dosdoğru bir yola iletir. Rızasını, doğrusunu okuyoruz. Rızasını arayana Allah onunla, Kur'an'la kurtuluş yollarını gösterir ve onlar, insanlar kendi iradeleriyle karanlıklardan aydınlığa çıkarlar, dosdoğru bir yola girerler. Bak, rızasını arayanı Allah onunla kurtuluş yollarına götürür. Ve onları iradesiyle karanlıklardan aydınlığa çıkarır. Dosdoğru bir yola iletir. Baştan beri yanlış açılmış bir ayet. Bu ayette yanlış açılan yer şurasıdır. Dosdoğru bir yola iletir. Bak, biz sonunu aldık burada. Halbuki başı da bunun yanlış. Burada iletir yerine insanların kendi iradeleriyle yapacakları fiili icraatlerinden dolayı sevap ve günah alacaklarıdır. Allah dünya aleminde de kimseye karışmayacağına göre insanların kendileri yaptıkları fiili icraatlerle aklını kullananlar doğru yolu seçerek o yolda ilerlerler ve nefsani duyguların peşine takılarak kendilerini karanlıklara ve ahiret aleminde azaba sürüklerler. Burayı bir de okuyalım bakalım. Bir cümle düşüklüğü var gibi geliyor bana. Bakalım. Burada iletir yerine insanların kendi iradeleriyle yapacakları fiili icraatlerden dolayı sevap ve günah alacaklardır. Allah dünya aleminde de kimseye karışmayacağına göre insanların kendileri yaptıkları fiili icraatlerle aklını kullananlar doğru yolu seçerek o yolda ilerler veya nefsani duygularının peşine takılarak kendilerini karanlıklara ve ahiret aleminde azaba sürüklerler. Kim kadar iyi silersek, evet, iş düzelir gibi geliyor. İnsanların kendi iradeleriyle yapacakları fiili icraatlerden dolayı sevap ve günah alacaklardır. Şimdi oldu, başta bir iki kelimeyi sildik mi iş doğrulandı. Allah dünya aleminde de, şurayı da ayırayım.
Kimseye karışmayacağına göre insanların kendileri yaptıkları fiili icraatlerle aklını kullananlar doğru yolu seçerek o yolda ilerlerler veya nefsani duyguların peşine takılarak kendilerini karanlıklara veya ahiret aleminde azaba sürüklerler. Daima ayetleri açarlarken devamlı Allahu Teala'yı insanlar üzerinde karar verici ve insanlar arasında ayrım yaparak Rabbimizi kulları arasında adaletsiz olarak davrandırarak Rabbimizi sıfatlamışlardır. Halbuki insanların kendi iradeleriyle yaptıklarının karşılığında Rabbimiz adaletle eleysallahu bi ahkemil hakimin, yani Allah hakimlerin hakimi olarak aralarında hiçbir kimseye zulmetmemeksizin hükmünü verecektir. Evet. Evet.